Öncelikle köfteli kuru fasulyemiz için sevgili izleyicilerim, köfteli kuru fasulyemiz için kullanmış olduğumuz malzemelerimiz 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet yumurtamız, yarım su bardağı kadar galeta unumuz, 500 gram kadar fasulyemiz, 1 adet kuru soğanımız, 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kimyonumuz. 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet yumurtamız, yarım su bardağı kadar galeta unumuz, 500 gram kadar fasulyemiz, 1 adet kuru soğanımız, 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, ondan sonra pul biber ve kimyon kullanıyoruz. 300 gram kadar fasulyemiz, ondan sonra 300 gram pardon kıymamız, ondan sonra 1 adet yumurtamız, yarım su bardağı kadar galeta unumuz, 500 gram kadar fasulye, ondan sonra 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullanıyoruz. Fasulyemizi önce de haşlamıştık, hazırlamıştık. Ondan sonra hemen kabımızı içine baharatlarımızı ilave ettik. Ondan sonra yağımızı döktük, kıymamızı ilave ettik ve onunla beraber köftemizi hazırladık. Köftemiz hazırlandıktan sonra onu güzelce bir şekilde bir ayarladık ve ondan sonra hemen şöyle biraz daha süsleyelim, değil mi? Evet, öncelikle güzelce bir şekilde bir hemen köftemizi fırına gönderdik. O fırında yavaş yavaş pişiyor. O fırında pişerken biz de tekrar tenceremize yağımızı döktük. Ondan sonra soğan sarımsağımızı kavurduk. Onları kavurduktan sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı da iyice bir kavuruyoruz. Ondan sonra içine baharatımızı dahil edelim. Yeteri kadar suyumuzu dökelim. Suyumuzu döktükten sonra yavaş yavaş kaynasın. Kaynarken içine fasulyemizi döküyoruz. Domates ve biberimizi ilave ediyoruz. Köfteler de piştikten sonra içine ilave